Bence bizim merkez anladı mı? Berk sen anladın mı? Herkes anladı. anladı kanka. Anlamayan da yolda öğrenir. Sen Son iki ilk ikiye e, e, anladın değil mi? Parasını veriyor. Son iki ilk ikiye... Aynen abi. O bu kadar. Kaçar kasa açıyoruz. Abi. Tamam. büyük bayağı kasamız var. Beşer tane açalım. İznim varsa ben başlamak istiyorum. Başla abi. Korkuyorum. Çünkü. Şuralardan seçerseniz. Beşer tane mi? Evet. Bir tane açıyorum. Hüsnü kanka listesini tutun da patlamayalım. Aynen. Aynen. Herkes düşün. herkes bence sırayla açsın. Ben bir tane açayım. CSGO'nun yeni güncellemesinde bunu YouTube'a koyarlar. Selamlar arkadaşlar. Mor, mor Mor başladı. Mor Star Trek, geldi, Star, trek. Mor, dren, Star, dren. Trek. Star şey trek. mor Star Starek. Trek. Evrimi Star Trek. Mor Star, Star Trek. trek. Duymadı, devam, devam. Gülüyorum. Görmedi, görmedi. Diram. Diram mor çıkarttı. Buyurun, seni şöyle alayım. Anlos açıyor şu an. Ben açıyorum. İlk lan mor çıktı. Temiz. Şu an direne muhtemelen arkadaşlar. Ben ilk içi Çark çevrilecek. Anlos patladı. Ver ver ver. Bir dakika kardeşim, sakin olur musun ya? Ver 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 hiç sakin olamam. İkinin ikisi buradan edinirler arkadaşlar. Selamun aleyküm. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam kardeşim. Çorlu'nun plakası ne? 59 kanka. Tekirdağ bağlı Çorlu. Mor ne lan? Hadi bakalım. Mor oluyor lan? <laughs> Sen de patladın ha. Sen Berk'i aç ben sonra açayım. Tamam Berk için açıyorum. Aç abi benim. Şu an zaten bir tane moru var direnin o kadar. Skor Kerem. Aynen, doğru. Tamam şu an ben öndeyim. Birisi bıçak çıkarırsa 4 tane onun için dönsün. Berkciğim senin için de Alp'in çıkarttığının aynısından çok kaliteli tarayabilen kocaman topografik bir Negev. Aynen. Sakin olun biraz... Onu kullanırsınız o alanda. Oo <laughs> evrim, evrim. Evrim hadi bakalım. İlk turun sonu değil mi? Evet. Evet. Sana geçiyor sıra. Bitti bu arada maç. Ben izle şu an. Kanka sen Sadece var lazım? Oğlum, öyle Oğlum şey bugün gelecek gibi ya. Geçelim. Açmıyorum ben. Kullanıcı isliye aldı aslında. Tamam şimdi Peki. direndeydi galiba. Direnden, Diren gel. Ben de. İstiyorsan açmıyorum artisti yap. Açmıyorum Devam. artisti yapmayacağım çünkü 5 tur var sanırım. Doğru. Evet. Son 2'ye düşme ihtimalim var direkt. Herkes mor çıkarırsa. Saçmalama be. Aç. Aç aç aç. aç. Hayır, hayır Herkes... Abi Alp'in videosunu izlediniz mi? Yeni güncelleme geldiğinin gecesinde çekmiştik. Mor'u kim çıkarttı? Hangi abi, kral? da çıkarmadın sen bu arada. Arkadaşlar belli ki sen... artık şanslı Neyse, bir video insanım ben. Neyse, izleyenler öğrensin. Sen bayağı orada şov yaptın ben mı? Ben artık belli ki şanslı bir insanım. Tamam mı? Bir tane daha mor çıkarıyorum ve artık birinciliğimi garantiliyorum. Hazır Çok mıyız? Çok kasa geldin. Hazır mıyız? Çok kasa sen geldin. Sıra. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı ben yok. Ben Her gün bu tarz tar mor çıkaracaklar. Abi aç. Şey. Tecrübesiz, basit kasa açıcılarına tamam bunları İnandırıyoruz Başardık şu anda sadece. Bak şimdi. Ne ya bu? Pembe çıkarttım değil mi? En iyisi yani. Kırmızı gibi. Ben iyi çıkardın. O videoda. Hadi bakalım. Ay inanmadım tamam. ki ben ya. Anlas balonu da e yani patladı. Dağıtın, dağıtın ya. <laughs> dağıtın. Diren kartı bundan sonra. Hadi bakalım. Melih sen de ısın canım benim. Counter'da bizi kim taşıyacak? <gülüyor> ben adam fulledim et. Hadi bu tane göre. Bu tane. Hayır. Gel lan. Kardeşim kazananlar sadece. Evet. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen görmedin heyecandan Star Trek çıktı sana. Nerede ne kanka? Yo ama renge göre yapıyoruz ya. Renkte ama Star Hiç Trek artı ben... ben, artı bir evet, Tabii artı bir sen. bir ben iki. Kime? sıra kimde? Berk'te sıra. Berk'in yerine sıra. Berk'in yerine. Berk Söyle yerine. gülüm hangisi istedin? Abi söylüyorum. Ben hep birisi. Üçüncü anahtar ikinci kasa mı? Üçüncü kasa 2. ikinci anahtar mı? Üçüncü anahtar ikinci kasa. Camdan ben de çıkarıyorum. Sıkıyorum gidiyorum. O Berk'in yerine oluyor yani şu an kanka. Berk'in Berk yerine mi? Tabi. Tamam bunları hala aşağıda. Ben aşağı burada şeyi bitiriyorum o zaman. Tabi tabi. Evrim bitir. Hadi bakalım canım. Hazırsan yani. Buyur. Bu ya, ne yapıyor yani? <laughs> kanka açıyor <Sipir> işte. İnanmış <laughs> bir şeyler öyle. Pıs pıs. Ay eldiven geliyormuş. Hiç açan olmadı ya. Düzceli açışı yaptım. Ay. Ay amına balını sik bu da bu patladı. Ben de mi sıra? Evet. A de hayır drende sıra. Lan bari drende sıra. Ya. Dren başa sıra. Hazırsan 3. turumu da vuruyorum. Vur evet, kardeşim. Hazır, mısın? mıyız? Ha, bir oldu. Hazırız. Kanka dren birinci oldu yani. Öyle kesin hazırız mı hazırız, bir şey hazırız. birazcık çoğunu kanka, söylüyorsun. Kalp, Olayın hype'ı düşsün de çıkamasın bir Başka şey. Son ikiye sen gel bana da bir tane playstation 5 al tamam mı? Şuradan alır giderim Oğlum bir de patlı. Bir şey söyleyeceğim. Bir de Oy. Tamam şimdi bak bunlar gözüküyor ama çıkmıyorsa çıkması yakındır der. Hangi? Eski kasa açma uzmanlarından Can Tönsoy. İzle sadece. İzliyorum abi. Bunu değil ama. Yıkıma olayın değil. genelini izle. Bunda bir şey yok. <laughs> Bunu İzleme. bırak şimdi Masu. bak, bu otomatik Sakince intikam bırak, CZ. Bak tetiği görüyorsun. Gördüm. Gerek sapı olsun. Gördüm. şarjör gördüm. açısı. Hiçbir işe yaramıyor <laughs> abi. Half-Life ya. logosu renginde spreyle boyanmış. Mouse'u bırak artık. Abi Kapsayı çıkmadı. Abi çıkmadı. <laughs> abi çıkmadı. Çıkmadı. Tamam. Hala pazarlamaya Can abi o kaliteli mavi. Tebrik ediyorum. Oyunun sözü gelsin mi? Kaçıncı tur? ya. Üçüncü tur dönüyor. Ananız. Ha ne oldu? O da patladı. Ne Aynısı. ben bot çıkardım bu arada. <laughs> ben belki yeni açarım. Kanka ikimiz Sen belki, belki şu anda. Belki de patladı i̇kisini bu arada. Açalım <laughs> abi. Sen ha gel. Bir, bir, bir dakika ikinci ikisini mi istiyorsun? Berk, evet. Belki sen ben patladık. Bak belki bir sen duyuyorsun. Yani bir şey yani benim eldiven çıkarmam ben lazım. Ben üçüncü belki. olursam eğer bir şey ödemiyorum en azından kimseye ay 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 hiç Kanka. Mi çıkmamış. Bak biz çok şanslıydık o 140 binlik yayında lan sana söyleyeyim. Bu kadar Bir daha yani çok zor. Amına balını sikeyim senin ya. hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. Sen de abi bu arada. Arkadaşlar ar yıllar ar yıllar, ar yıllar ar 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 önce bu Oğlum. bu önemli kasa açıcıları böyle mor çıkartıp sevinmişti. Sonra biri bıçak çıkartmıştı. Hatırlar mısınız? Hatırlıyor. Evet. Orada diren bu seviniyordu bu arada. Neyse aç. Kanka da. iki mor çıktı. Bana kesin mavi gelecek ki. Tamam. Abi iki defa mor Abi en azından Dört moruz değil mi? Bak en azından şöyle kurdum. Şu an dördüncü kasayı açıyor. Oyunu kuranlar kazanır her zaman. Üç moruz kanka. Çarkın hepsi... Oğlum bir tane daha mor gel Çarkın hepsi bana girmiyor abi. Bir kişinin çarkını ödeyeceğim. Sen de sıra abi. Onda da pas gelme ihtimali ben var. Bu, yapamaz. bu ne iyi taraftan bakmak. Ben evet, önündeyim. Hayatın tamam, ben dibinden önündeyim. azıcık yukarıya doğru. Öndeyim ben sizden. Tamam Start sen track. öndesin biz üçümüz aynıyız abi. Evet evet. Öndeyim ben. Canlar kesin battı. Son iki daha hayırlı olsun. Uf. Niye? Durum Oy. Artık hala mavi çıkıyor. Oğlum abi. direkt üçün biri lan. Hiç şansı yok. Şu Steam şeyini ya. kapatalım ya. Nasıl? Neyi kapatalım lan? Online onun ekrana geliyor. Ha. Dikkatim dağıldığı için çıkmadı abi. Haa. Gel lan! Ha. ha. Oğlum gülüm. Bir... Ağabey e gel yaz lan. Ne Oğlum. Of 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 of. Çok güzel lan. Bu kadar yeter. Kaç para bu? Abi o bayağı pahalıdır. Kanka şu an e, abi şu an o, birinci ben. Ben birinci, Şu an biz dördüncüyü nasıl belirleyeceğiz? Berk mi ben mi? Ben ikinciyim. Çok fark etmeyecek Aynen. Abi, zaten. Aynen. Bakacağız onu. 3'le 4. Berk kaç para bu? Kaç yaparsınız? Takla atarak çarkı kır. Yok beyler o Asimo tamam da çark olmaz. Çark, <laughs> tamam, çark Bende mi sıra? <laughs> Hayır. Ee, Berk'in Berk yerini almış, sen abi. açıyorsun. Berk'i açıyorsun evet. Amına kıyım kendime geldi zannettim ben o mor ya. Yok abi. Ben, abi, abi. Morak be. Elim Berk ödüyor ya. o zaman bir tanesini gibi duruyor şu anki Berk şeyde. Berk bir tane mor çıkardı. <laughs> evrim mor çıkaramazsa... Bu beşinciler yani. değil değil mi bunlar da? Hayır dördüncüye atıyor şu ha, an tamam, evrim. Tamam, dördüncüye açacak. atacak bulur. son bir hakkımız kalıyor. Oğlum ne bu silah ya? Biraz... <laughs> Mevzu <gülüyor> bu arada <laughs> arkadaşlar <gülüyor> size de söyleyeyim <laughs> anahtarda değil kasadadır her zaman. Yapma lan. Ba. Bak izle şimdi sadece <gülüyor> izle. <gülüyor> İzliyorum şu an. <laughs> Siktir lan. Buna balını sikeyim senin ya. Oğlum o, bir dakika. Bunu Bir dakika, bir dakika kanka. Bunu bana yollar mısın? Bu çok pahalı değil mi ya? Amına koyayım çok iyi ya. herkes siktin. Arkadaşlar bir tane bir laf söyledim. Son Mevzu anahtarda değil, kasadadır diye. Oğlum çok güzel lan. lan. ne? Sen iki mor yaptın değil mi? Kanka ben iki mor yaptım. Oğlum abi ikinci ben üçüncüyü, evet, ben dördüncü şu ben... Zantum abi sen kesin artık. Şimdi artık. bekle Bir saniye kanka. Ben de oğlum sıra. Biliyorum. Ha. Al kardeşim al öde. O, canım, he, o da abi. çıkıyor alsana. bu arada. Aha, Şunu şey alsanıza. Yok yok bir yok, yok. şey olmaz buradan ya. Aa hayır on demiyor. Drop diyor. Drop mu geliyor? Aha. Onu Aa, aman kapatma yayın ha. Kanka Space'e bassak tamam abi. Şu an drende. Dren en baştan atacak. Can abi izinle teşekkür ediyorum abi onu Aç seçtiğin abi. için. Onu seçtiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Tam bıçan geldi anı göreceksiniz arkadaşlar. Kusura. Kim ben? Yani evrim bir ben iki. Kim ben son ikiye kalacağım. Abi kendi sıra. Tamam tamam güzel drop beyler. Canta, son ben şansını ben... açıyorsun bu arada. Cantan, son hakkın. Ben falan çıkaramadım battın öyle söyleyeyim. Ben. Aynen son hakkın. Ben şu an üçüm. Ben kurtuldum bir tık. Belki de şu an patlayayım. 40 bin kişi olmuşuz ekranlar başında. Hoş geldiniz bu arada. Gelenler için tekrardan anlatayım. Bir iddiaya girdik. 5 kişi kasa açıyoruz. En boktan şeyleri çıkartan 2 kişi. En yüksek çıkartan 2 kişiye. Çark çevirecek. Çıkan şeyi karşılayacak. Playstation da olsa. Bilgisayar da olsa. Mesela sana da çıkarsa artık çekilişine koyarsın falan bilgisayarı. Sen şu an ne durumdasın bilmiyorum. Ben birinciyim. Ben ikinciyim evrim birinci. Beni mi diyordun sen sen derken? Evet bir dakika 40 bine dönen tekme demiş. Onu bir, sen bir kesin dakika sonuncu oldun. Yani dönen tekmeyi yine patar mısın abi? Abi hayır, şu an, an hayır dönen şey tekme dendi kanka. Kanka bak kırk ben mi? 30 kadar ben. Sen... Kaldım. Hayır 40 kadar dönen söz verdi. Ha oh, siktir. Ben 45'e vardım. 45'e vardı o. Şov yapma 45'e vardı. Nasıl evet, lan? sözünü 45 tut abi. delikanlı gibi. tamam bir dakika. Abi dur şunları açalım devam atacağım ben söz. Hayır abi. Aa Hadi. bir dakika bunu açacağız zaten. Bende sıra şu an. Kanka bunu... şimdi ya. 40 bin olduysa ben attım döner tekniği. Evet Benim. abi. Kime ben bir söz bile vermemiştim. Evet. 35k için vermiştim. 30k Alp. <laughs> Alp senin odana bağlanıyoruz buradan. 30k'da attım. Gönder abi hemen Alp'a bağlayalımızı. Ya ben mümkünse buradan izlemek istiyorum ya. Nasıl bağladım ama arada? Evet. evet. Alp odasına giriş yaptı. Alp odasına giriş yaptı. Artık özel bir 40K'lık hareket o bir bekliyoruz de, artık. Bu dedik girdi ya. Şimdi <laughs> <laughs> yani ama bak gözükmezse bir daha atacak değil mi o şeyi kapatırsa orayı. Alp duyuyor musun bizi? Terkler garip hareketler yaptı. Duymuyor. Devam et. Hiç o ayırma. Evet Alp. Sen ne açıyor kamera Bak bak şımarığa bak. Hareketler ha. Eski Yapamayacak günler. lan. -TV, kavga dövüş bela. Ben yaptım kanka. Kanka, ben doğru. yapmadım mı Cantu? Koltuktan yapmıyor. Bu Koltuğun şey. üzerinden yapmadım mı kanka? kanka. Yaptım. Bir uyarın, aşağı gidin isterseniz. Bir dakika, güzel vurdu ama sayılır mı? Güzel vurdu. Yok, Chat kanka, karar kanka, versin abi. Uçanlı ya. olması lazım. Dur ben anlatayım. Koltuğun. Ay, abi, uçanlı, ne, uçanlı, uçanlı. Bu? Duyuyor mu? Kanka, kanka uçan, uçanlı. Uçanlı dedik. Uçanlı yap, uçanlı. Siz inin aşağı abi. O. Bir dakika, bekle Dur, bir koku, saniye. Korkuyorum. Evet evet oradan, oradan. Aynen. Kedi korkuyor Yapacak dedi. Yalan dolan işte hep bu adam. Kedi yapmayacağım kork. demişti. Ya, bu hareketi yapmayacağım demişti. Tövbeliydi. Hasan. Eski günler. Hasan, Alpacer Alp acele etme. Yükleniyor. Gerildi. Şampiyonumuz. <laughs> Mükemmel bir kanka, atlayış. Ölecek, ölecek gibi bu. O bu, bu. sesi buraya geldi. Oğlum <laughs> diye bir ses çıktı. <gülüyor> <gülüyor> kanka öğüt evet diye bir ses çıktı. Geldi mi oraya? <laughs> kanka. İyi misin? Alp. Olmadığı ben için çok galiba attı. bir tur daha deneyeceğiz. Belki çok... Yani yani. çok kötü attı dedi sana. Çok kötüydü. Kanka kötü yakıştı. Gel at. Ah. Gel. Şu... Heh. Bir dakika. Ee, chat karar veriyor her zaman ya. Biz değiliz burada hakemler. Hakimler. Aa, chat bir şey söyleyin abi. Annos fail diye bir tane emotum var benim. Yıllar önce yapmıştım. Onu hatırlıyor musun Alp? Hayır abi. Onu atanlar var. Olmadı yazanlar var. Aynen. No yazanlar var Yazmayı düşünüp. No yazdı direkt. <laughs> Bak 45k'da ben atıyorum. Pardon diren atıyor. Eli de ben olursa. Oo, ya fazla mı geç çıkar ki? Abi atamıyorum kendi. Bunu, bu oluyor boğuluyor. Ayağım batıyor atışma? çünkü bak niye? Vallahi ayağım kanka, batıyor. Kanka yani. geriden geleceksin ama biraz A sanki. Aa. Al öğrettiğim gibi hadi koçum. <laughs> küfür et, küfür mü etti. Sövdüm kanka. <laughs> abi, güç yok, güç yok ya. Aşağı Hı. düşüyor. Lan, tamam. Senin ben de mi böyle gözüküyordum? Evet. Yani, tamam yeter ama. Sen onu uykusun mu zannediyorsun kanka? Ben kendimce içen gibi halledeydim öyle değil miydim? Yok kanka asla asla asla. çek kanka. Çekemiyorum abim çekemiyorum. Söz sözdür bizden bakıyoruz. Ben şimdi gidip öğretiyorum. Bir dakika Evrim geliyor öğretmeye. Öğretmeye geliyor Evrim. İyi izle. Evrim yaptığında aynısını yap yeterli. Abi iki tane kardeşim ölecek bugün herhalde. Yok be kanka ama evde normal zamanda yapıyor. Yani sen deniyor olsan ben kızarım. Zorlanırsın, bacağın yırtılır kanka, falan diye. oğlum ben denedim. Ölüyor değil mi işte? Alalım. Alalım. Ben düştüm yere düştüm. Bakın şimdi bizim koltuğu çeksin. Kızım bunu. gel amına. Gel. Gel. Ben boş yapma. Duyuyor mu amına koltuğu? Ne olacak acaba? Tut lan. Bacaklarım ağrımış bir öncekinden. Kanka işte. dur bir tane yerde atayım. Unuttum ben kanka nasıl atıldığını. Hemen göstereyim. Dur tamam dur dur tamam. Oh be. Evimde Elimde güzel bu. de kavga edin bazen. Sonra... koltuğun üstündekinin aynısını attı. Öyle söyleyeyim. Ne zaman? Koltuğun bu üstünden aynısını attı. Bu sefer Evet. Hayır, ya, iyi ya, evrim iyi dövüşüyor şu kendi tarafında yer bence. Düzce sokak taktikleriyle. Tamam mı? Hadi. Aha bak şimdi koltuğun üstünden geliyor. Az önce ben iyi yapmıştım lan burada koltuğun üstünden. <laughs> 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 Burası zor hareket. Evet, Sen zor zorlanacaksın ol, biraz. Zor. Ben yapamam abi. Bunu hem sen koltuğun üstünden. İyi i̇zle. Atışın kalsın yer var, var, var ya. Orası benim için metre. Yapacaksın sen de. Ya 110 kilo öyle aşağıda. <laughs> geliyor şimdi. Geliyor mu? Kanka kolay değil. Kanka. Kolay değil az önce nasıl yaptığımı evet, diyeceğim. Evet kompetitif uçan tekme yarışması bir süredir düzen... Ama ben Bekle. <gülüyor> Sadece bekle. Abi. <laughs> abi. <laughs> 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 Ya sanki öleceğim sanki. şimdi ya. Kanka yok dönsün o. Yok kanka o zaman şey yapamam. Ne yapamam? Şey yap bacanama. Görürsün <laughs> ya sen en iyisi. Eğim oturtmaz. Sen en iyisisin. Öyle. <laughs> Geliyor. <Aha>. <gülüyor> <gülüyor> Kimse sakatlanmasa bari. Oğlum bak, Kanka. ayağın ne kadar Kanka sakat attığım farkında mısın abi? Hayır zıplamıyor ya şimdi. Beyler zorlamayın oğlum bunu sana. Alp sakat ol, kalacaksınız. Abi o, o olmuyor. Ben, son bir vuruş yapın Olur istiyorsanız de. sonra. Geç. Tamam son bir vuruş. Son bir tane hakkım var onu ya, atıyorum. Ben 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 ne yapıyorsun bu arada? Değerim valla delikanlı çocuk ama evet. bak. Tamam. 40k vuruşu geliyor ama harbi level atladı hepsi. Evet. Ooo. Oh! Tamam. Kanka. Gerçi bu Bu ne koku? Bu iyiydi bu iyiydi. Bu iyiydi bu iyiydi. Çok sakat yere düştü lan. Bu iyiydi harbiden. Helal olsun. Çok iyiydi Allah. Bunal al ya bunu sayıyorum. Oy kıps. Vur kanka vur vur. Bu oldu değil mi beyler yani biraz daha adaletli olmak lazım. Gazada getirmemek lazım o kadar. Osmanlı topu. Okey. O ben zaman de, e, hepsiydi. kasadan sonraki çark serüvenimiz ve 5 kişi five etse devam ediyorum. Bugün çok güzel akıyoruz arkadaşlar. Devam ki. Ben çıkayım mı yukarı şimdi? Gel gel kanka. Kanka çok, iyi. çok iyiydi. Sonuncu çok, çok iyiydi. De, vallahi de. tebrik ederim. Şuan sonuncu Alp'ten iyiydi bu arada. Ah, sonuncu baya Jackie gibi miydi? Abi oldu diyor insanlar işte. Kaan Jackie ben Chan'e benziyor muydum? Neyse geliyorum. Hiçbir andırma. Alp yalnız biraz şey boşa gitti gibi onun aldığı spor ayetini falan. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Evet. Şu yarışmayı bitirebilir miyiz? Bitirelim kardeşim. Ben çünkü birinci olacağım yüksek ihtimalle. Baya nefes nefese kalmışsın ya. El bastım ben ama. Bu şey CSGO'ya bas. Sen daha iyi ol. CSGO çalışmıyor. Bu oyun CSGO. Ya oğlum çalışmıyor diyorum ama. Aa dur. Sen nereye geldin? Ne oldu? Ha tamam oldu. Tamam. Oldu. Çok güzel. Evet, durum ne şimdi? Kanka yayın tekrarından izleyip öğren Kanka ben beğendim bu arada iyiydi. Ben de beğendim yayın ya. Yayın tekrarından izle öğren döner tekrar. Eyvallah kardeşim sen ne kavgaya girilir ikinizle. Bunu bana yollar mısın? Eee ücretin Son hakkını açtı. Ne? Kim açtı? Sen patladın abi. Nasıl yapacağız? Bak bana istiyorsanız birer tane daha açalım hepimiz. <laughs> Öyle yok bir biz şey bir yok. kendi hakkımızı açalım. Bir... Tamam bir, hani bu şey turnuvayı bitirelim. Şimdi evet. Ben, ben... bir ben garantiledim. Berke de açtık içinde. değil mi? Berke de ben sonuncu Yok istiyorum. Berke de açmadın hatta sonra. Berke de açacaksın. Berke de sonra, bunu çıkarsa ben, ben sonunculardan biri oluyorum. Evet. Tamam ben ikinciyim zaten. Tebrikler ama. Çıkar e, abiler ama. Bu mavi çıkar. Kim kaldı? <laughs> Berke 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 açıyorsun, açıyorsun, Berke berk bakalım 3, 6, 7 tane anahtar var. Belki açıyorsun abi. Uçursun, evrim açıyor. Evrim sen benim için adasın. Beş, Beş, Beş Ben zaten kanka... Oğlum evrimden sonra <laughs> ben açıyordum lan manyaklar. Sen açtın kanka. Maalesef Ben Berke berk açıyorum bunu. Ya. Kendini yiyor şu an. Beşinci sıra ne Bu şu an Berke... Şu an... Ay. Berk, Berk patladı. Tamam, Amnos'la şey kesin iki sonuncu oldu Berk. Evet Berk'cim ikimiz sonuncuyuz. Evrim, Evrim şu an senin hakkında. Bu çarka geçiyoruz. Yo açacak. Açma da. ya. Evet, evet, Nasıl açma ya? Aç Yok kanka bıçı kanka, kanka bizi kez birinci ayak ezilmesin ya. ayaklarımız. Aa bitti mi? Bitti bitti, evet, abi. bitti kanka. bir ayarlayabilir misin kanka? Ha ben her türlü elim havada kaldı. Ben havayı ya. Ben gidiyorum abi. Tam ben 3. oldum. Ben ortadayım. Bir tane Benimkini kim ödeyecek? Benimkini sen öde kanka. Berk de bana bu Benimkisini anlıyorsun. Yapacak bir şey yok. Fark etmiyor. Kanka bak. o niye seni pikleyebiliyor? Bence ben birinciyim. Benim seç farkım var. Benimki ne olursa olsun. Tamam. Öyle. Ben, ben son, bilinci, bence, daha fazla tekme attım. Ben de sonuncuyum bu arada. Sonuncu birinciye verir gibi. Bilmiyorum evet ama. abi evet. Tamam ben canlı olarak önden yana. Tamam tamam. Evet Berk. Evet abi. Duygularını alalım. Sanırım senin için. Alayım ben onu. Kim çevirir? Sen anlat çevirir. Ya çok kötü kasa açtınız benim için. Umarım çarp güzel gelir. Yok bir dakika Berk kimin için çevirecek? Kanka götün gözüküyor galiba. Bak tek sen çeviriyorsun. Çok özür dilerim. Yok lan biz evrimle karar veriyoruz kimin çevireceğini öyle düşün. Ya evet, sikim muhabbetini Annoz çeviriyor. Berk tamam yani. okey bitti bitti. Finish. Sen ne bağırıyorsun ya? Ne bileyim sinirlendim kaybettim. Sonuncu olacağım <laughs> diye de. Tamam bir şey Berkin de Berk'in yerine kim çeviriyor? Ve... Berk'in yöneticisini de Annoz çeviriyor. Aynen abi. Kanka, evet, kanka, kanka Evet tamam Berk'in yerine buyur. Benim yerime Aa, mesela, ödülün... Kime gidiyor? Ha? Berk'in cezası Alp TV'ye gidiyor. Sen abi. şimdi Alp için çeviriyorsun. Sen şey benim için çevir abi. Aynen. boş. Alp için çeviriyorsun. Berk ödüyor. abi. Yapacağız. <laughs> Pasçiksin pas. Bu belki ne diyoruz? Duran da kendisi şey yapacak. Olma, galiba bir iki lan. Yok lan. Lan yok lan. Bunu. Lan yok lan. lan. Ay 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 ay. Kol bitiyorlar. Ay ay, ay ay dur orda. Kulakları. Ama HyperX'ten kulaklık. Logitech değil. <laughs> ya of be tam da diyordum çekilişi artı bir geliyor. Kıps. <laughs> <Bak> nasıl <gelsin, çekilsin. gülüyor> Arkadaşlar çok güzel çekilişim var ama koyamıyorum. Göte gelmenin koyamıyorum. Kardeşim bir de Berk alıyor bunu değil. Bir Berk. de ben alıyor bunu. Kardeşim bir saniye ben ben. Berk... Ben kalıyorum. Kanka biz belki <laughs> şeydeyiz ya. Kardeşim. Abim yavrum yapacak bir şey yok. Ben çekilişe koymak istiyordum. Kanka Kanka koyamıyorum. Çete özel çekeriz artık. Kanka, Sağlık olsun. Sağlık olsun. Bir hafız kalacakmışsın. <laughs> Zaman mi alıyorum? o Senin de... alacağım işte, alacağım. Alacağım. yok bana çıktı işte sen bana alıyorsun. <laughs> bir de, okay, tabii tamam. bir de Hyperix sana girdi öyle düşün. Yapacak bir şey yok artık. Tamam tamam sağ ol. Öpüyorum seni artık. Bir Ulan artı çok <laughs> eğlendim çok. Çok komik. Ulan tamam, tamam, Neyse. Böyle bir İnsan şey bile şey olmasa efsane. Çok garip muhabbet. Harbiden Devam. ya. Devam ki ben çok eğlendim. Şimdi elime ne Şimdi Benim için çeviriyorsun. Çıkanı da bana veriyorsun. Evim otur kanka. Ben oturayım. Kulakla özür dilerim. Ben de açıyorum. Van. Pas pas, pas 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 pas. geldi, pas geldi. <laughs> pas geldi. Pas, <laughs> pas, pas, bir şey Pas. Diceğim ben kardayım bu arada. Evet, pas pas geldi. Oh. Mis, sarı yok, temiz. Oh. Sana geliyor <laughs> ben, oğlum. ben. Ben ünitem buldum. Adam kaybetti, yine kaybetmedi anasını. Böyle Lan, bir çalıyor? Ben tarlam yanlış gibi üzüldüm amına <laughs> koyayım ya. Çok iyi. O zaman bir tane de bir izleyicimiz için çevirelim beyler Oo, bu şarkıyı valla. Bir tane de bir izleyicimiz için çevirelim ya. Çok mutluyum amına koyayım. Kaybettim ama kaybetmedim Benim beyler. Ben e, abi... kazandı. Birinci olay kazandı. Oo, kazandı. Pembe çıkardı çocuk. <laughs> Hiçbir şey yok. Canta abi kazandı buradan. <laughs> böyle, ben de böyle şansa ya. Ben. keşke Berk ödeseydim deseydim de. <laughs> Berk de bir yılda ödemezdi <laughs> amına koyayım. Berk kardeşim öder ya. Siz neden çocuğa ödüyorsunuz? <laughs> yine bana sektör amına koyayım. Öder öder. Eee... <laughs>